Manken ve sunucu Ebru Şallı'nın acı günü. Lenfoma, lenf kanseri nedeniyle oğlu Pars'ı on altı Nisan iki bin yirmide kaybeden Ebru Şallı, aldığı ölüm haberiyle yıkıldı. Şallı'nın Bodrum'da yaşayan babası hayatını kaybetti. Bodrum Devlet Hastanesi'nde kanser tedavisi gören babasının ölüm haberini alınca yıkılan Şallı, cenaze töreni için Bodrum'a gitti. Ebru Şallıoğlu Pars'ı on altı Nisan iki bin yirmide kaybetmişti. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.